Gebze Belediyesi'nin tapu teslim töreni gerçekleştirildi. Programa AK Parti Genel Başkan Vekili Profesör Doktor Numan Kurtulmuş, Kocaeli Valisi Seddar Yavuz, AK Parti Kocaeli İl Başkanı Mehmet 55, Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, AK Parti Kocaeli Milletvekilleri Radiye Sezer Katırcıoğlu, Cemil Yaman, Mehmet Akif Yılmaz, Sami Çakır, AK Parti MKYK üyesi Davut Coşkun Şibiloğlu, Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz, Darıca Belediye Başkanı Muzaffer Bıyık, AK Parti Gebze İlçe Başkanı Recep Kara, tapularını almaya hak kazanan vatandaşlar katıldı. 508 konutun tapularının dağıtıldığı törende ilk tapuyu Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz teslim etti. Ardından Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, Kocaeli Valisi Seddar Yavuz, AK Parti Genel Başkan Vekili Kurtulmuş ve AK Partili vekiller törende 43 vatandaşın tapularını verdi.
Sağ ol be.
Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz, AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş'a özel yapım tablo armağan etti.
İbrahim Tevfik Üstün, Adnan Tuncay Arslan.
Programın açılış konuşmasını Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz yaparken Başkan Büyükgöz imar planlamasının önemine değindi.
Malumu zaman zaman konuşulur. Gebze imar yönüyle sıkıştı ve gelişme alanı sınırlı hale geldi. Bu da şu anlama geliyor. Gebze TEM otoyolunun kuzeyinde hayat imara kapalı veya imar sorunlarının olduğu bir bölgeydi. İşte bu gerekçeyle bizim için şehrin doğuşu, şehrin uygun bir şekilde, düzenli bir şekilde gelişmesi için de mutlaka imar sorununun, mülkiyet sorununun ve hukuki sorunların çözülmüş olması lazım. Bir yerde imar hakları yoksa normal yasal yapılaşma imkanı da yok demektir.
Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, belediyecilik ve risklerle nasıl mücadele edildiğini açıkladı.
Normalde bir belediye başkanının cesaret edemeyeceği, ürkeceği şeylere imza attı ve bu sayede Gebze gerçekten çok önemli kazanımlar elde etti. Az önce bahsettiği Kuzey Marmara Otoyolu bağlantısı, Kuzey Marmara Otoyolu yapılırken ben o zaman genel sekreterdim. Kuzey Marmara Otoyolu'ndan Gebze'ye bir bağlantı yapılması gerektiğini o zaman karayolları bürokrasisine aktarmıştık. Bakanlarımız geldiğinde kendilerine ifade etmiştik. Bir çalışın dediler. Yaptığımız çalışmada 1.3 milyar eski parayla katrilyon kamulaştırma çıkmıştı. Yolda az önce Zinnur Bey'in bahsettiği gibi 700-800 milyon mertebesindeydi.
Kocaeli Valisi Seddar Yavuz, Kocaeli'nin ve özellikle Gebze'nin ülke ekonomisine katkılarını ve projelerini yatırımlarıyla vurguladı.
Liderlik edebilecek bir kadroya sahip.
Özellikle sosyal belediyelik dahil olmak üzere birçok şehrin örnek alabileceği uygulamalara imza atan, kurumsal ve altyapısını tamamen tamamlamış, akıllı şehir uygulamalarıyla, altyapısıyla inanılmaz bir devrim gerçekleştirmiş bir şehir. 2 yıldır birlikte çalıştığımız çok kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanımız, ilçe belediye başkanlarımız ve çok kıymetli milletvekillerimiz, teşkilatımızla beraber çok uyumlu bir çalışma içerisindeyiz. Ve her geçen gün şehrin yukarıya doğru çıktığını, vatandaş memnuniyetinin en üst seviyede olduğunu açıkçası müşahede ediyoruz. Zaten halinize bileceği gibi biz eşimle beraber kapı kapı geziyoruz.
Zinnur Büyükgöz'den övgüyle bahseden AK Parti Genel Başkan Vekili Profesör Doktor Numan Kurtulmuş, iç ve dış politikaların gelişmelerini açıkladı, muhalefete yüklendi.
Destek vermelerini temin edecek ve 2023 ile birlikte inşallah bambaşka bir Türkiye'nin adımını atacağız. Allah bu anlamda emeği geçen herkesten razı olsun. Başından itibaren yeni ve güçlü Türkiye istikametinde Sayın Cumhurbaşkanımıza ve AK Parti'ye destek veren milletimizden razı olsun. Bundan sonraki süreçte de bütün bu sıkıntılar, yaşanan sıkıntıların hepsini aşarak, hep beraber aşarak yolumuza devam edeceğiz.